Evet, pek e, muhterem Müslümanlar, Avrupa'da bir tane Müslümanın ortamdan etkilenerek Hristiyan olması sonucu rüyasında görünen bir zat elinde beyaz bir kağıtla ona durumunu izah ediyorlar. Diyor ki sen şimdi İslam'ı bıraktın. Senin durumun şu kağıda benzer diyorlar. Şimdi diyor ki bu kağıdı İslam'ın beş şartına göre beş defa katlayacağız. Her İslam'ın bir tane şartını sayarken kağıdı bir defa katlıyor. Şimdi biz de aynısını uygulayalım inşallah. Bir, kelime-i şehadet getirmek diyor. Kağıdı şöyle katlıyor. İki, İslam'ın ikinci şartı namaz kılmayı sayıyor. Kağıdı böylece katlıyor. İki etti. Üç, İslam'ın üçüncü şartını sayıyor. Oruç tutmak diyor. Kağıdı üç defa böyle katlıyor. Güzelce dinleyelim inşallah. Dördüncüsü ise İslam'ın dördüncü şartını sayıyor. Zekat vermek diyor. Kağıdı böyle katlıyor. Son şartı hacca gitmek diyor ve kağıdı beş defa olmak üzere katlıyor. İşte diyor İslam budur. Yani tevhid dinidir. Tek Allah inancı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ehaddır. Sen diyor tek İslam inancı, tevhid inancı olan İslam'ı bıraktın, gittin bir, iki, üç teslis inancı olan Hristiyanlığa girdin. Hristiyanlık inancı ne? Baba, kutsal ruh, değil mi? Baba, oğul, kutsal ruh diye üçlü teslis inanca sahiptirler. Onun için böyle yapıp başlarına bir şey yapıyorlar. Onu da geçelim şimdi. Onun durumunu diyor ki şimdi diyor senin durumunu sana göstereceğiz. Tevhid inancını bıraktın, teslis inancına girdin. Senin durumun şu kağıda benzer. Kağıdı üçe bölüyor. Bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi üç parçaya kağıdı bölmüş olduk. Yani adam Müslümanlığı bırakıp Hristiyan'a geçince onun durumunun teslis inancına geçtiğinden dolayı üç tane ilah oraya geçtiğinden dolayı onun kağıdını bu üç parçaya bölüp durumunu ona gösterir. Şimdi bu parçaların kağıtları rüyada yan yana getiriyor.
Bakalım hangi harfler çıkıyor. Bir, L harfi. İki, bir tane daha L harfi. Üç, E harfinin bir parçası. Bu da E harfinin yarım parçası. Şunu şöyle yapalım değil mi? Heh. Bu da E harfinin göbeği. Bu da H harfinin bir parçası. Bu da H harfinin diğer parçası. Ve bu da H harfinin ortası. Ne çıktı ortaya? Adama diyorlar ki senin sonun bu. Yani hell, cehennem. İngilizce bilmeyenler Google'a yazsınlar. O da gavurca ne de olsa. O da İngilizce. Peki diyorlar ki neden senin sonun cehennem biliyor musun? Yani İslam'ı bırakıp da Hristiyanlığa geçen bir insanın rüyada gösterdikleri kağıdı katlama sonucu bu çıktı. Neden cehennem biliyor musunuz? Asıl çarpıcı, vurgulayıcı nokta bu saatten sonra başlıyor. Ve sen diyor İslam'ı bıraktın, haç işareti.
Tekbir.
Hristiyan olduğun için senin sonun cehennemdir. Buyurun.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Demek ki hak din İslam'dır. Cenab-ı Hak bizi İslam'ı bırakıp da başka bir dine meyledenlerden eylemesin. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi Allah katında din İslam'dır. Gördüğünüz gibi apaçık bir kağıttan çıkan sonuç.
İnnet dine indallahil.
İnne dine indallahil İslam. Cenab-ı Hak İslam'ın kıymetini bilip dört elle sarılan kullarından eylesin. Rabbim ayağımızı kaydırmaz.
Ajans beş nokta com yeni bir dünyanın habercisi.